Hürriyet. Galatasaray'a sürpriz transfer önerisi. Gedson'un yerine onu verelim. Spor servisi, Ali Naci Küçük Gedson Fernandes'i bir kez daha kiralamak isteyen Galatasaray'a, Benfica'dan sürpriz bir teklif geldi. Fernandes'i takımında görmek isteyen Fatih Terim'in en kilit transferlerden biri olarak gördüğü Portekizli için Galatasaray'a hafta sonu iyi haber gelmemişti. Hürriyet'in de duyurduğu ve Benfica'nın Gedson'u kadroda tutma kararını ilettiği görüşmede Galatasaray'a başka bir orta saha oyuncusu, Brezilyalı Gabriel'i önerdiği ortaya çıktı. Yine de Gedson için umutlar sürüyor. Terim'in Rui Costa'ya yakınlığından ötürü Benfica ile üst düzey bir ilişkiye sahip olan Galatasaray'a, Gedson yerine yirmi yedi yaşındaki orta saha Gabriel'in kiralık olarak verilebileceği iletildi. Gedson defterini kapatmayıp gelişmeleri yakından takip etme kararı alınsa da Gabriel için Terim, ekibi ile görüşüp şartlara göre karar verecek. Ön libero, merkez orta saha ve on numara pozisyonunda da görev alabilen Gabriel, Benfica forması ile otuz iki karşılaşmada forma giyip toplamda bir gol, dört asist kaydetti. Fanatik. Transferde son dakika. Galatasaray'a Lopes transferi için üç rakip. Kanat için Leicester'den kiralık olarak Beşiktaş'ta oynayan Ghezzal'ı listesine alan Galatasaray, bu transferde geri adım atmıştı. Aslan'ın hücum bölgesi için gündeminde olan Rony Lopes'le temaslarının sürdüğü öğrenildi. Monaco ve Manchester City'de oynayan Lopes, geçen sezon Sevilla'dan Fransa'nın Nice takımına kiralanmıştı. iki bin on dokuzda Monaco'dan yirmi beş milyon euro bonservisle alınan Brezilya asıllı Portekizli'nin başka talipleri de var. Opsiyonla beraber kiralama. Beşiktaş'ın da gündeminde olan yirmi beş yaşındaki oyuncu için İngiltere'den Newcastle ile Aston Villa, Portekiz'den de Sporting Lisbon devrede. Sol ayaklı olan ve her iki kanatta da oynayabilen Lopes'e Terim'in onay verdiği, Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıldığı belirtildi. Çağrı Davran. Hürriyet. Göztepe'den Ryan Donk'a teklif. Galatasaray'la sözleşmesi sona eren ve sarı kırmızılılarla anlaşma sağlayamayan Hollandalı oyuncuya teklif götüren İzmir temsilcisinin, Donk'tan yanıt beklediği belirtildi. Teknik direktör Ünal Karaman'ın da deneyimli futbolcuyu kadrosunda görmek istediği ifade edildi. Şu an için Türkiye'den ayrılmak istemeyen otuz beş yaşındaki futbolcuya Süper Lig'den üç takımın daha transfer teklifi götürdüğü öğrenildi. Türkiye'deki kariyerine iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Kasımpaşa'da forma giyerek başlayan Donk, iki nokta beş sezon lacivert beyazlılarda top koşturdu. Galatasaray'a iki bin on beş iki bin on altı sezonun devre arasında transfer olan orta saha oyuncusu, iki bin on altı iki bin on yedide Real Betis'e kiralandı. Ertesi sezon tekrar Galatasaray'a dönen Ryan Donk aralıksız dört sezon Galatasaray forması giydi. Orta sahanın yanı sıra stoperde de görev yapabilen Donk, asıl ülkesi olan Surinam milli takımına davet edildi. Donk, geçen sezon ise Galatasaray'da otuz iki maça çıkıp iki kez fileleri sarstı.
Öte yandan Erzurum kampını erken bitiren Göztepe, üç N C İ Lig ekibi Somaspor'la Urla Adnan Süvari tesislerinde oynadığı hazırlık maçını üç iki kazandı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.